yirmi birinci hafta mücadelesinde Atatürk Olimpiyat Stadı'nda.
Yol uzun, maçlar zor. İşin doğrusu kötü oynarken de ya da çok fazla iyi oynamazken de kazanmak çok çok önemli. İstanbul Büyükşehir Belediyespor da bunu yaptı. Ee, Sertan gibi üst düzey bir oyuncunun oynamayışının sıkıntısı var tabii.
Var da şimdi üsttekiler alttakilerden çok çekeceğini gösteriyor. Ee, gerçekten Eskişehirspor'un birdenbire bu kadar iyi oyunu şaşırtıcıydı. Yani performansları futbolcuların. Yani şimdi Ahmet Akçan'dan bir devre hazırlandılar. Ahmet Hoca bıraktıktan sonra futbolcuların hani insanın kafasında soru işaretleri yaratmıyor değil. Şimdi buradan tabii kimseyi itham, suçlama falan anlamında söylüyorum ama ESKİŞEHİRSPOR böyle oynasın. E, bu ligde ilk altıya da girer ki pozisyonlara baktığımız zaman e, gerçekten kendi kalesine attığı bir golle yenildi. Daha maçın e, gerçekten kendi kalesine attığı bir golle yenildi. Daha maçın başındaki bu hareket penaltı bana göre. Metin Depe'nin Mahmut'u düşürmesi bir sıfırda galip başlayabilirlermiş maça. Ama attıkları golün offside olduğunu söylemeliyim. O pozisyonu şimdi ağır çekiminde de izledik o pozisyonda. Ama hakikaten pozitif oynadılar. İyi oynadılar ki İstanbul Belediye güçlü bir takım ama e, ki şu görüntüde bile, şu pozisyonda bile mesela verse arkadaşına e, rahatlıkla e, öne geçebilirlerdi. E, çok koşan ve benim o İstanbulspor maçında izlediğim İstanbul'da bir sıfır yenildikleri maçla uzak yakın alakası olmayan bir ESKİŞEHİRSPOR. E, gerçekten e, ilginçtir yani bu kadar kısa sürede bu kadar bir takımın bu, bir haftada bu hale gelmesini e, ben biraz e, hakikaten anlayabilmiş değilim.
Bir hafta.
Futbolcular nasıl bu kadar iyi bir performansa çıkartlar. Yani İstanbul Belediye